Bu sefer de 11. nesil 1.5 VTEC Eco, yani namı değer turbo üniteye sahip LPG'li 11. nesil Honda Civic ile birlikteyiz. Eğer bir önceki çektiğim hani 11. nesil yeni Honda Civic izlemediyseniz öncelikle ekranın sağ üst köşesindeki linke tıklayarak o videoya ulaşabilirsiniz. Çünkü birçok detay orada yer alıyor olacak. Ben bu araçta sadece LPG ve LPG'nin öne çıkan özelliklerini, işte bu Elegance paket olduğu için hani Executive Plus'a göre nesi var nesi yok onları anlatıyor olacağım ki zaten bu LPG'nin giriş versiyonu premium donanım seviyesi olduğu için Elegance'ı orta donanım seviyesi olarak düşünebilirsiniz. Tasarım olarak Executive Plus'tan ilk bakışta aslında çok ciddi farklar yok gibi gözükse de direkt aslında buradaki jantlar bizim gözümüze çarpıyor. Ve tabii yine Executive Plus'ta olduğu gibi zaten bu donanım seçeneği değil ki, o yüzden ben yine burada eklemek istiyorum. Bu A üstünde 50 mm geriye alındığı için artık kaput daha uzun gözüküyor. Aynı bu LPG'de olduğu gibi, yani 1.5 VTEC Eco'da da olduğu gibi, LPG'li versiyonda da olduğu gibi burada da gayet sportif detaylar bizim karşımıza gelmiş durumda ki zaten 11. nesil itibariyle Honda Civic artık çok daha sportif bir yapıya kavuşmuş durumda. Benim bir önceki testimde, yani 11. nesil o Executive Plus Honda Civic testinde olduğu gibi burada Honda Sensing bizi karşılıyor ki hemen hemen tüm donanım seviyelerinde bu bizim karşımıza geliyor. Hatta şöyle ki selefinde bu 50 derecelik bir bakış açısı varken, yolu tarıyorken artık 11. nesil itibariyle Honda Civic'ler 100 derecelik açıyla yolu tarayabiliyorlar. Bu da güvenlik anlamında büyük avantaj. Profilde geldiğimizde ise zaten benim Executive Plus'ta belirtmiş olduğum gibi, yani o 1.5 VTEC Turbo ünitede belirtmiş olduğum gibi ki parantez içinde 1.5 VTEC Turbo dediğime bakmayın. Bu araçta da 1.5 VTEC Turbo ve LPG kombinasyonu yer alıyor. Evet, güç kaybı falan yaşanmış ama onu zaten sürüş esnasında anlatıyor olacağım. 2733 mm'lik aks mesafesi selefine göre 35 mm daha arttığı için arka yolcu koltuklarında da siz Honda Civic testinde görmüş olacağınız üzere bayağı avantaj sağlamış durumda. Yine sunroofumuz Elegance donanım seviyesiyle bizim karşımıza geliyor ama dediğim gibi jantlar bunlar da biraz daha farklı olarak gelmekte. Burada anlatacak başka bir şey yok ki zaten siz öncelikle Honda Civic testini seyrettiyseniz orada birçok detaya ulaşabileceksiniz. Şimdi aracın arkasına geldiğimizde biraz hani Executive Plus'ı da andırmıyor diye sanki onda stoplar biraz daha böyle farklı gibi ama belki renkten dolayı yanılıyor olabilirim. Ama yanılmadığım bir şey var ki Executive Plus'ta burada düğme varken bagajı bu şekilde açabiliyorken maalesef bu Elegance LPG'de sadece buradan açabiliyorsunuz ya da sürücü kapısında yer alan orada bir tuş var. O yardımıyla bagajı açabiliyorsunuz. Yani iki yolla açabiliyorsunuz. Ya uzaktan kumandayı kullanmanız gerekiyor, aracın kumandasını kullanmanız gerekiyor. Ya da merkezi kilidin orada bulunan bagaj tuşuna basmanız gerekiyor. Ben buna basıyorum ve bu şekilde atıyor. Burada anlatacak çok fazla bir şey yok ki zaten 513 litrelik yükleme hacmi aynı diğer o 1.5 VTEC Turbo 11. nesil olduğu gibi burada bizim karşımıza geliyor. Ben şimdi uçağa yetişeceğim için burada nispeten biraz dağınık ama anlayış göstereceğinize eminim. Günü kurtarır mı? Fazlasıyla kurtarır. Evet, bir Octavia değil, bir 600 litre değil ama fiyat performans olarak baktığımızda, yani verdiğiniz para karşılığı aldığınız donanım seviyesine falan baktığınızda bence 513 litre ile Honda Civic burada gönülleri fethetmeyi başarıyor. En azından benim başarıyor. Olmuş. Ve 11. nesil Honda Civic VTEC Eco'nun sürücü kabindeyiz. Yani Eco'da sizi bildiğiniz üzere, tahmin ettiğiniz üzere bu araç bir VTEC LPG'li model. Yani ilk defa bu nesilde VTEC bir ünite LPG kombinasyonu yapılmış durumda. Bu oldukça oldukça iddialı. Hatta şöyle turbo üniteye LPG yapılmaz algısında ufaktan da aslında demek ki yıkmış olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Şimdi buradan döndüğümüzde eğer siz hala 11. nesil Honda Civic VTEC videosunu izlemediyseniz ekranın sağ üst köşesinden o videoya ulaşabilirsiniz. Çünkü zaten birçok detayı ben orada halihazırda anlatmış oldum ki zaten ben burada tekrarlamayacağım. Buradaki asıl yıldızımız elbette LPG özelliği olacaktır. Yani LPG ünitesi olacaktır. Bunu en baştan konuşup tartışmak gerekecek ki zaten bu bir elegans modelde olduğu için, elegans donanım seviyesinde olduğu için bazı değişiklikler var. Sizin de görmüş olduğunuz gibi burada zannedersem 5 inçlik bir multimedya ekranı geliyor ama tabii siz dilerseniz bunu 7 inç olarak da sahip olabiliyorsunuz. Keza buradaki kadranlara bakacak olursak da Executive Plus'ta gördüğümüz o tamamıyla dijital, full dijital kadranlar bizim karşımıza gelmiyor. Hız göstergesi burada analogken devir göstergesi dijital olarak karşımıza gelmekte. Tabii ki bir LPG'li araç olduğu için burada LPG'nin kalan menzilini gösteriyor. Eğer siz benzinli üniteye geçmek isterseniz de benzinli motoru geçmek isterseniz buradaki aynı bir önceki nesilde olduğu gibi LPG moda geçebiliyorsunuz buradaki tuş aracılığıyla. Zaten siz bu elegansı kullandığınızda sanki 10. nesil, o makyajlı 10. nesil Honda Civic kullanıyor gibi hissediyorsunuz. Açıkçası ben hiçbir fark göremedim. Tabii buradaki o bal peteği kavramlar gelmiş tasarım itibariyle ama hani bana sürüş pozisyonu, oturuşu, işte direksiyon hissiyatı sanki 10. nesil makyaj bir Honda Civic'in sürücü kabinindeymiş gibi bir hissiyat uyandırdı. Bunu başta belirtmemde fayda var. Tabii bu bir elegans donanım seviyesi olduğu için de burada kablosuz şarj ünitesi yok. Kablosuz şarj ünitesi olmadığı gibi Apple CarPlay'de bu şekilde de bağlayamıyoruz ne yazık ki. Tek bölge bir klima geliyor ama Executive Plus'ta hatırlarsanız çift bölgeli bir klima vardı. Bu araçta tek bölgeli bir klima gelmekte. Ama şunu da bilmekte fayda var ki Executive Plus'ta olduğu gibi bu elegans donanım seviyesinde koltuk ısıtma burada görüldüğü üzere, belki siz oradan görüyorsunuzdur. Koltuk ısıtma standart olarak gelmekte. Bunu da belirtmekte fayda var. Süspansiyonlar aynı olduğu için yani herhangi bir değişiklik yok. Yakıt tüketimi tarafında ise ben tabi bu arada çok kısa kullandım ama sıfırlanmamış bir menzil değeri var burada. 137 kilometrede araç 7 litre yakmış. Bence hiç fena değerler değil ki zaten bu VTEC tarafında tüketim 10 litre civarındaydı. 3 litre kadar da hani avantaj sağlaması bence güzel bir olay ki zaten 3 litreyi hani benzinden LPG'ye direkt çevirmek gerekiyor. Sonuçta 3 litrenin benzinde karşılığı bir başka. LPG'yi alırken ki ödediğimiz fiyatta farklı olduğu için hani aradaki o farkı çok fazla küçümsememek gerekiyor. Neticede bugün 1 litre benzin 8,5 litreler 9 liraya dayanmışken LPG aşağı yukarı 5,5 lira civarında. Bence o 5,5 lira bile oldukça fazla. Multimedya ekranına gelecek olursak hani Executive Plus'taki o şatafatlı multimedya ekranı ne yazık ki burada yok. Menü bayağı eski gözüküyor. Yani her ne kadar dokunmatik olsa da kapasitif ekran, yani oldukça duyarlı olsa da tabii biraz burada bir eski durmuş. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bu aracın fiyatlarına baktığımızda siz premium donanım seviyesi, yani giriş donanım seviyesinde siz bir LPG'li bir VTEC Honda Civic'e sahip olmak istediğinizde aşağı yukarı 340-350 bin TL bandını gözden çıkarmanız gerekiyor. Tabii Elegance donanım seviyesini aldığınızda ki Premium, Elegance ve Executive donanım seviyesi bizim karşımıza geliyor. 3 farklı donanım seviyesi bizim karşımıza geliyor. Yani Executive Plus'ta olduğu gibi Elegance ve Executive Plus'a dahil olmak üzere girişte bir de Premium donanım seviyesi var. Bunu da unutmamakta fayda var. Aklımızda kalsın. Ama tabii hani 350 bin TL bantlarında para verip hani aldığınız araçta ekranın biraz böyle eski gelmesi, demode gelmesi insanı üzmüyor değil. Ama tabii burada bizim asıl amacımız verimlilik, yani yakıt verimliliği. Eğer siz İstanbul gibi büyük metropollerde yaşıyorsanız ve yakıt tüketimi sizin için önemliyse, her gün işe gidip geliyorsanız bu araç elbette sizin için biçilmiş bir kaftan. Yani performansa şu an LPG modda olmama karşın Evet, bir 0-100 yapamıyorum ki zaten fabrika verileri 0-100 değerlerinin 10.2 saniye olduğunu belirtiyor. Ki hani siz eğer benzin üniteye sahip olursanız, yani o benim daha önce test etmiş olduğum 11. nesil Honda Civic'e sahip olursanız, evet onun 0-100 değerleri 8 saniye, ancak LPG'de ise bu değer 2 saniye sekteye uğramış durumda. Doğal olarak, çünkü bunun kaputunun altında aynı ünite olmasına rağmen, yani 1.5 VTEC turbo olmasına rağmen gücü ne yazık ki düşürülmüş. 129 beygir, 180 Nm tork güç üretiyor ve dilerseniz buradan da böyle sport moda geçerek biraz daha böyle torklu ilerleyebiliyorsunuz. Hani demezsiniz ki bu araç LPG'li. Yani bence bu tüketime karşın 129 beygirde İstanbul gibi, yani en azından Türkiye gibi yolların biraz daha böyle şatafatlı, biraz daha böyle bozuk, biraz daha böyle sıkıntılı olduğu yerlerde bence performans aramıyorsanız bu araç sizin için biçilmiş bir kaftan. Ama tabii gönül isterdi ki biraz daha böyle hani evet ben 11. nesilde olduğumu böyle hissedeyim isterdim. Ama artık onda yapacak bir şey yok. Sonuçta ülkedeki kurlar belli ve cebimizdeki çıkan para ve aldığımız şeyler aşağı yukarı belli. Sizin de görmüş olduğunuz üzere. Yol tutuşu anlamında da yani Honda gerçekten bu işi iyi yapıyor. Viraj denge kontrol sistemleri muazzam ötesi. Şöyle. Yani otomobilinden çok anlamayan bir arkadaşınızı yan koltuğa koyduğunuzda muhtemelen bu aracın bir LPG'li bir araç olduğuna asla ve asla inanmayacaktır. Tabii bu araçlar eskiden olduğu gibi Türkiye'de üretilmiyor ne yazık ki. Tayland'dan ithal ediliyor ama tabii üretim bandı BRC, yani BRC sonradan bir modifiye işlemi gerçekleştiriyor. Yazılımlı geliyor araçlar ve BRC ünitesi o bir galiba 30 litrelik galiba, yanlış hatırlamıyorsam, bu araçlara monte ediliyor. Neticede fabrika çıkışı LPG'li bir otomobil mi? Evet. Honda da bu işi gerçekten BRC ile güzel mi güzel kurtarıyor. Sonuç olarak tasarım anlamında çok ciddi farklılıklar yok. Evet, işte bagaj kapağını başka türlü açmanız gerekiyor. Jantlarda farklı tercihler karşımıza geliyor. Evet, biraz daha demodern bir yapı bizim karşımıza geliyor kabin içerisinde. Ancak tabii ki daha modern olmasını istiyorsanız 100.000 TL daha fazla vermeniz gerekiyor. İşte 350.000 TL sahip oluyorsanız 430.000 TL civarlarında Executive Plus'a sahip olmanız gerekiyor. Bir de o direkt 1.5 VTEC 182 beygir 240 Nm tork olduğu için de ister istemez o araç daha da fazla yakıyor. O yüzden de bunları sizi iyi düşünmeniz gerekiyor. Neticede baktığınızda altyapı hemen hemen aşağı yukarı aynı. En başta belirttiğim gibi Sizin için öncelikli olarak verimlilik mi yoksa performans mı? Elbette günümüz koşullarında alım gücünün günden güne düştüğü günümüzde birçok insanımız da elbette haklı olarak verimlilik yolunu tercih edecektir. O nedenle eğer beklentiniz teknoloji anlamında, tasarım anlamında çok değilse bence bu araç sizin için biçilmiş bir kaftan. Nihayetinde en başta belirttiğim gibi fabrika çıkışlı bir LPG otomobil kullanıyorsunuz. Bunu baştan bilmenizde fayda var. Böyle dostlar, eğer sizin sormanızı istediğiniz farklı konular var ise tekrar bu aracı detaylı test sürüş videosunu çekmemi isterseniz ki zaten lansman kapsamına geldik ve çok kısıtlı sürede LPG versiyonu kullanıyorum şu anda. O yüzden de hani elbette anlattığım ve anlatacaklarım sınırlı olacaktır. Eğer merak ettiğiniz şeyler var ise videonun altındaki yorumlar kısmında bana bunu belirtebilirsiniz. Eğer hala izlemediyseniz de 11. nesil 1.5 VTEC Turbo 182 beygir 240 torkluk olan o canavarın videosunu da izlemeyi unutmayın. Kartı tekrar <laughs> yukarı bırakıyorum. Benden bu kadar. Drivetime YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirseniz can olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.